Bir an evvel bebeği alıp senin kucağına vermek.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda
Senin yüzünden kısır kaldım. Bir daha çocuğum olmadı.
yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim.
Kadınlığımı çaldın sen. Geleceğimi, hayallerimi çaldın.
Sizlere kanal yedi Gelin dizisi yeni bölüm görüntülerini getirdim arkadaşlar.
Buraya bugün bir kız gelecek. Adı Hançer.
Gelin dizisi muhteşem bölümleri sizlerle başladı.
Onun hayatını da benimki gibi karartacaksın. Tamam.
Gelin dizisi yeni bölümden gelen özel görüntüleri, muhteşem kamera arkası ve setten gelen görüntüleri sizlerin, sizler için sunuyorum. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar, Gelin dizisini beğeniyorsanız da kanalımızı takipte kalın. En yeni görüntüler, en yeni haberler kanalımızda bulunmaktadır. Gelin dizisinin başrol oyuncularından gelen muhteşem görüntüleri sizler için sunuyorum. İyi seyirler, hoşça kalın.